Evet arkadaşlar, tekrar yeni bir videoyla karşınızda. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize üzerimize olsun inşallah. Bugünkü konumuz zaman makinesi var mı yok mu? Artı geleceğe gitme, geçmişe gitme durumlarıyla alakalı. Ayetler üzerinden inşallah net tevilini de yapacağız. Durumun ne olduğunu da göstereceğiz. Zaman makinesi kavramı diye bir şey yok. Boyutlar arası geçiş diye bir şey söylüyorlar. Hatta uzaya gidip gelmelerden bahsediyorlar. Farklı evrenlerde hayat olduğuna dair. Bunları kısaca değinmek istiyorum inşallah. Zaman makinesinin olması imkansız arkadaşlar. Yani çünkü ne geçmişe gidebilirler ne geleceğe gidebilirler. Ayetle direkt söylüyorum. Örneğin Duhan suresi 3-4 olabilir, tam hatırlamıyorum ama Berat gecesine işareten Allah-u Teala diyor ki biz bir yıllık her şeyi yer gök ve aralarındaki için takdir edilenleri an be an yaratıyoruz, hayata geçiriyoruz. Şimdi bir yıllık bir sürecin işlenebildiği bir kaderde hüküm süren Allah Teala'nın takdir ettiği bir kaderde kim ne kadar ileriye gidebilir, kim ne kadar geriye gidebilir. Yani geçmiş yok, gelecek yok, an var. Buradan onu anlıyoruz. O yüzden zaman makinesi var, geçmişe gitti, geleceğe gitti diyenler yalanını, fırıldağını bu ayet ne çıkarıyor. Niye? Bu deccaliyetin, illuminaticilerin, işte şeytani insanların ve şeytani yapının oyunu, insanlara bir sahte kehanetler adı altında her şeye hakim oldukları izlenimi vermeye çalışıyorlar. Maalesef ülkemizde de bunlara aklen, beyinen, bunlarla yatıp kalkanlar da körle yatan şaşı kalkar misali hepsi böyle olmuş. Aynı telden çalıyorlar. İkinci bir şey, yani geleceğe gitme ya da işte farklı işte gök kapıları var. Oradan işte Ulul Bab diye geçen oralardan işte gidip geliyorlar buralardan. Oralardan da gidip gelemezler kardeşlerim. Zaten dünyanın dışına çıkamıyorlar ki oraya çıksınlar. Dünyanın dışına çıkamayan insanlar nasıl olur gök kapılarından geçebiliyor? Cinlerin yerdekiler hakkında haber almak için çıkıp bazı ev, durak gibi yerlerde kulak misafiri olduklarına dair ayeti bir okusunlar ve peşlerine ateş topu melekler tarafından atılarak o cinler öldürülüyor, yok ediliyor. Şimdi cinler çıkamazken bunlar nasıl çıkacak oraya? Hani cinler çıksa da ölümle sonuçlanıyor. Yok ediliyor. Yani Allah haşa bunlardan habersiz, meleklere habersiz bunlar çıkıyor, cirit mi atıyor? Böyle bir şey olabilir mi?
Bu da değil. O gök kapılarından geçiş nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Duaların, yapılan duaların Allah katına gitmesi, arşa, orada cevabını alması. Bu rüya yoluyla da gelir cevaplar. Allah dualara rüya yoluyla cevap verir. İkinci bir şey, ölenlerin, iyi kulların arşa kadar ruhları çıkar, tekrar iner. Kafir ve inkarcıların ruhları birinci kattan dahi yukarı çıkamaz. İkincisi, üçüncüsü, doğacak canlıların, özellikle insanı ben baz alıyorum. Bunda cini de var, işte hayvanı da var, bitkisi de var, vesairesi var. Anne karnına 120. gününde ruhlar üfleniyor. Bir de bunların gelişi var oradan. Ha, melekler ve ruhlar da boyut kapılarını kullanabiliyor. Ama dediğimiz gibi Allah ve melekleri bu işten habersiz mi ki bu insanlar çıkıp geliyorlar, bu kapıları kullanıyorlar? Böyle bir şey yok. Bunların dayanağı özellikle Zülkarneyn'den bahsediliyor. Zülkarneyn'in işte çıktığını, göklerde yolculuk yaptığını, farklı cihazlar. Onun da açıklamasını yapalım. Zülkarneyn denilen kişi Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dır. Daha önceki kutsal kitaplarda da koç diye bahsedilir. Yani üçü de aynı. Yani dünyayı dört kişi hakim oldu, beşincisi de Mehdi olacak değil. O direkt budur kardeşim. Dört kişi, iki tane kafir, iki tane Müslümandır. Kur'an ikili üzere gider. Gece gündüz, dişi erkek, cennet cehennem, işte vesaire diye böyle gider. Burada da iki sefer kafirlerse iki sefer de Müslümanlardır. Bir açılışta Süleyman peygamberdir, kapanışta Mehdi Aleyhisselam'dır. Dünyanın. İslamiyet'te de Resulullah'la geldi, Mehdi Aleyhisselam'la kapanacak. Yani tüm kıssaların üzerine gerçekleştiği bir kişiden bahsediyoruz. Olmamış bir olay bunlar olmuş gibi anlatıyorlar. Bu olay olacak. Nasıl olacak? Aya çıkma olayıyla olacak. Mehdi döneminde aya çıkılacak, Mehdi'nin ülkesi çıkacak. Bu aya çıkılma sırasında işte bir şekilde Allah izin verecek. Zaten iman etmedikçe çıkamazsınız diyor. Belki oradan değerli taşlar getirilebilir. Değeri yüksek anlamında. Bunun haricinde öyle göğe çıkacak, oradan gezegenler arası yolculuk yapacak, orada hayat var, burada hayat var. Böyle bir şey de yok arkadaşlar yani. Allah'ın izin verebildiği sınırlar çerçevesinde o kul ki öyle bir kul ki Allah-u Teala onu ne peygamber yapmış ne başka bir görev vermiş. Resul olarak gönderiyor. Kulun bile doğru düzgün şeyi yok yani. Kendinden tabiri caizse haberi bile yok.
Yani Allah-u Teala halk eder her türlü. Onun gücü, kudreti, sanatı, ilmi sonsuzdur. Yani hiç kimse o anlamda şey yapamaz yani. Ha, şu var, eşyanın yer değiştirmesi var. Örneğin Çin'de kargo diyelim bir 45 güne geliyor. Anında göz açıp kapayana kadar gelebilir. Nasıl gelebilir? Sebe suresinde Belkıs olayı anlatılırken ilim olan bir kişi diyor ben getiririm. Oradan İfrit'ten biri diyor sen gözünü açıp kapayana kadar ben getiririm diyor. Tat hemen geliyor yanına. Burada eşyanın yeri değiştirmesi, götürüp götürülmesine dair bir ilim var. Ama buna ışınlanma mı denir, başka bir şey mi denir? Bu da bulunacak. Yani bu olay da bu şeyde yine Mehdi Aleyhisselam döneminde gerçekleşecek bir olaydır yani. Efendime söyleyeyim. Başkaca özellikle rüyalarda kaydedilebilir. Çünkü niye? Rüyalar Allah-u Teala'nın katında din İslam, dil de Arapçadır. Gönderilen rüyalar Arapça gelir, beyin otomatik çevirir. Bunu bu televizyon işte ya da telefon veya da bilgisayarlardaki programlar gibi video haline dönüştürüyor gelen mesajları otomatik. Uyumamız gerekiyor. Gözümüzün kapalı olması lazım. Çünkü gözümüzden göz kapağımıza yansıtıyor. Yansıtarken biz de izliyoruz. Hani şu an üçgeli böyle gözlükler sinemanın içine girer gibi izliyorsunuz ya. İşte bu göz kapağı, göz bebeği göz kapağına temas ettiği için biz kendimizi rüyanın içinde zannediyoruz. Yani bu göz kapağının üzerine bir lens konulabilir kayıt için. Lenste kayıt yapabilirsiniz. O rüyalarınızı kaydedebilirsiniz. Buradan Bilim ve Teknoloji Bakanlığı'na ve bu işlerle ilgilenen kişilere de bir çığır açacak bir bilgi veriyorum. Yani buna telif hakkı falan da talep etmiyorum. Yeter ki Allah'ın kudretini ve şanını, dinini, İslam'ı yeryüzüne yayılmasına vesile olsun. Bize o dua da yeter biiznillah. Yani o lensi taksınlar insanlar, kalksın bilgisayarına kaydetsin, o rüyasını izlesin tekrar. Anlamını da soracak varsa yeryüzünde Rabbimin izniyle %95 net cevabını verecek tek kişiyim. Rabbimin izniyle. Gerileri de %5'ine bile hakim değil. Velhasıl demem o ki yani insanlar bilmeden, Allah'ın kitabını okumadan, okuyup da yanlış anlayan, işte dediğimiz gibi başkalarının etkisinde kalan, farklı mecralara çekilen, onlarla yatıp kalkan, körle yatan şaşı kalkar misalidir yani.
Demek istediğim zamanda yolculuk yoktur. Geçmişe geleceğe gitme yoktur. Evet, 7000 yıllık bir kader vardır insanın yeryüzünde. Bu kader bellidir. Hazreti Nuh peygamber bunu anlatmış Deccal fitnesinden örneğin. Demek ki kaderde var. Diğer peygamberler de anlatmış. Peygamber Efendimiz de anlatmış. O nedenle böyle baktığımızda bu kaderin içinde olan olaylardan haberdar olmak vardır. Bunu da işte Allah-u Teala gerek ilham yoluyla gerek işte rüya yoluyla insanlara bildirebilir. Bunda sakınca yok. Ve doğrudur. Ama bunu biz geleceğe gittik, gördük. Yok öyle yaptık, böyle yaptık. Yani sahte kehanetler adında bir ülkenin bir kişiyi ilahlaştırmasına giden bir süreç. Yani buna da kendilerini kaptıranlar cehennemde kendine yer ayırsın. Yani demek istediğim biiznillah kesinlikle bunların hiçbir şeyi yok. Ben kendi adıma söylüyorum. Kellemi ortaya koyuyorum. Hem yani bilimsel olarak hem ilmen olarak hem de hakikat olarak ayetler üzerinden söylüyorum. Öyle burada kendi fikrimi falan da söyleme değil. Anlattıklarım hep ayetlerle sabittir böyle. Yani bilirseniz ne ala. Şimdi Hazreti Adem bazıları saçmalıyor. Diyor başka gezegende yaratıldı, buraya geldi. Kardeşlerim başka gezegen yok. Mısır'la Suudi Arabistan'ın üstü Ürdün, Lübnan'ın o alt kısmında oraya baktığınızda Tur-i Sina'da Tin suresinde anlatıyor. Ve tin ve zeytun bu ne demek biliyor musun? Dişiye ve erkeğe diyor. İncir erkeklik spermini temsil ediyor burada. Zeytin de kadının yumurtasını anlatıyor. Ondan sonra ve Tur-i Sinin diyor. Tur-i Sina'da yaratıldığını, bir bahçeye konulduğunu örneğin. Şekil ve suret verildiğini ve insanından bahsediyor. Tin suresi işte bunun yaratılışını, neden yaratıldığını işte sperm ve yumurtadan başlanarak insanın yaratılışını anlatıyor. Ve nerede yaratıldığını anlatıyor. Şimdi sıradan aklına incir zeytinden bahsediyor. Değerli meyve. Tamam, değerli meyve de Allah-u Teala direkt onu bahsetmiyor ki. Allah-u Teala semboller üzerinden konuşur. Kurda vuruyor. İşte bu ön ayak Yunanistan.